FSH etkisinde, yani folikül büyütücü hormon etkisinde büyümeye başlar. Bakın bir şey oldu. Farkında mısın? Ne bu? Kübik epitel üst üste bindi. Bakın üst üste biniyor. Çok katlı kübik epitel oldu. Bak, görüyor musun? Çok katlı kübik epitel. Yani epitel hücrelerinin hepsi bazal laminada değil. Bunların bazal laminası da var. Göstereceğim. Çiçek gibi değil de yaşlı teyze saçı gibi. Gördün mü? Yaşlı teyze saçı gibi. Şimdi bu böyle duruyor. Tamam da bu böyle durmayacak. Arkadaşlar şu gördüğünüz tek katlı kübik epitel şekil ve özellik değiştirecek. Herkes tahtaya baksın. Çünkü artık bunun ismi ne olacak biliyor musunuz? Çok katmanlı primer ya da multilaminer. İşte ben artık yavaş yavaş ergenliğe doğru gideceğim ama nerede benim hormonlarım? Östrojen nerede? Progesteron nerede? İşte bak mantık geliyor. Bunlar şekil ve özellik değiştiriyor. Canlı. Bir bakacaksınız. Oosite yakın olan kısmı yeşille çiziyorum. Oosite yakın olan kısım şekil ve özellik değiştirir. Buradaki kübik epitel yapıları prizmatik gibi bir şey olur. Bunun ismi granüloz olur. Granüloz hücresi. Ama dışarıda bulunan epitelde tek katlı kübik epitel değişiyor şekil ve özellik. Maviyle çiziyorum, şekil ve özellik değiştirir. TK hücresine dönüşüyor. TK. Şu gördüğünüzde TK olur. Mavi TK. İşte burada şunu bilmeniz lazım. TK hücresi de kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. İnterna ve eksterna diye. Eksterna bağ dokusu yapısı olacak. Bağ dokusu. TK'dan iş yapan internadır. O zaman oraya şunu yazacağım ben. TK interna. TK interna içeride olacak. Hepsini ayrıntılı çizeceğiz. Şimdi bak ilk defa bir şey göreceksiniz. Siz ne yapıyorsunuz? Kız çocuğunun oositi içeride duruyor. Etrafında kutu yapısı şekil ve özellik değiştirdi. Farkında mısın? İçinde yakın olan granüloza oldu. Dışı teka oldu. Teka da interna ve eksterna diye ikiye ayrılacak. Eksterna bağ dokusu olacak. İş yapan teka interna. Değil mi? Peki teka interna ne yapacak arkadaşlar? LDL'yi alacak. Kolesterol sentezleyecek ve kolesterolden androjen sentezleyecek. İşte ilk hormon sentezi başladı. Bak kız ergenliğe sokuyorum. O zaman teka interna ne yapıyor? Androjen sentezliyor. Size hücre dersinde şöyle demediler mi? Lipid yapılı hormonlar herhangi bir kapı kullanmadan, herhangi bir protein kullanmadan direkt ne yaparlar? Hücre membranlarını geçerler. Androjen de membranı geçecek, granülozaya gidecek. Granülozada aromataz enzimiyle neye dönüştürülecek? Östrojene. İşte size hayırlı uğurlu olsun. İlk östrojeninizi yaptınız.